Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Getting Over. Yani bugünlük girişim böyle arkadaşlar. Bugün dağ tırmanma oyunu oynuyoruz. Sinirlenmeme challenge. Bakalım sinirlenecek miyiz bilmiyorum. Sinirlenmeme challenge yapıyoruz. Bugün eğer sinirlenirsem video biter. Tamam mı? <laughs> Bugün ekranda gördüğünüz gibi Getting Over It. Neyse hadi o zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim hemen. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuna geçtik. Continue diyeceğiz şimdi. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olun ve bir de like atın. Sizin kanalımıza abone olmanız çok önemli. Hadi bakalım geçelim. Şimdi ben biraz bölüm atladım. Baktım oyuna çok sinir edici. New game diyelim. Bakalım sinirlenecek miyiz? Bu arada oyunun kalitesi düşük. Ben düşürdüm. Ben her zaman kalitesiz oynuyorum oyunları. Evet, buradayım. Hop, tırman. Ya arkadaşlar bu oyun çok zor ya. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Lütfen bakın. Lan yeter lan şuraya. Lan adama bak, tırmanmıyor. Zor sıçtım tırman. Tamam sinirlenmiyorum. Ya abi nasıl zor oyun ya. Senin Allah belanı versin. Ha, yanlış şöyle. Hadi. Ha, lan! Ya abi lütfen ne olursun yapma. Lan hadi lan. Ya Allah senin belanı versin ya. Konuşma lan senden oradan. Bu adama bak nereye gidiyor ya. Tamam sinirlenmeyeceğim. Ya Allah senin belanı vermeye ya. Lan ilk baştan sinirlendim lan. Ya. Ha sonunda. Ah sonunda pro Allah. Şunu şu klavyeyi şöyle alayım ha. Kanalıma dediğim gibi abone olun. Bakalım sinirlenecek miyim? Sinirlendiğim zaman video biter. Tamam. Lan hadi oğlum geç şurayı ya. Ha. Abi adama bak ya, ne zorlanıyor geçmeyeceğim diye.
Elini indir, hareket yapma amın.
Ha? Ya ne olursun bak düşme. Tamam sinirlenmiyorum. Sinirlenmek de istemiyorum. Ya senin ben çocuğu. Adama bak ya, geçmeyeceğim diye. Geçmeyeceğim diye inat ediyor ya.
Heh, hadi geç, ne olursun geç amirim. Senin. Ya Allah belanı versin ya. Hadi lütfen geç bak. Bak geç. Allah Allah ya adam. Tamam, sinirlenmiyorum. Sinirlenmek istemiyorum. Ama bu adam zorluyor beni. Heh. Heh, evet. Oho. Hadi hadi. Hadi lütfen ne olursun düşme. Lan tırmansana şuraya. Lan! Aynen. Tamam, sinirlenme. Evet, sinirlenme. Oyun niye donuyor ya? Lan! Oh! Hop, tamam. Tamam. Tamam hadi. Sakin, sakin. Tamam, oh. Hadi ne olursun lütfen düşme, ne olursun. Lan tak. Çekiç takıldı. Çekiç takıldı. Heh, tamam. Düşersem çok kötü söverim. Tamam. Düşme o yüzden. Yavaş. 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 Ne olur.